Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yüz abone özel T T I T video full tekrar dersimize kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü siyah bir ekran karşı konuşuyorum. Neden? Çünkü bu gerçek bir video. Bakın kameram. Ve bu elimdeki şey ne? Bu elimdeki şey on ikinci sınıfta kullandığım telefon. Bir insanın yaşamaması gereken şeyleri yaşadığına yani çok küçük kanıtlar sunan elektronik cihaz, böyle boktan bir şey, travmatik. Abi sömestr memlekete geldim. Baktım böyle bir telefon var. Dedim göstereyim millete hani böyle, yani cidden korkunç travmalarımın olduğu bir şey. Şimdi abi bak bir kere telefonu açıyorsun. Telefonda saat bile görünmüyor. Ya saati siyah renk yapmışım ya. Saati okuyamıyorsun bile ya. Bu kadar yani, bilmiyorum. Arkada duvar kağıdında mezhepler var. Ameli, fıkhi, bilmem ne mezhep. Burada edatlar var herhalde. Edatların ne işe yaradığını bilmiyorum. Hala bilmiyorum. Edatları da bilmiyorum. Yani mesela sıfat bir şeyi niteliyor, belirtiyor falan dersin de yani. Bunu gerçekten bilmiyorum. Son bahçemiz. Bak telefon yine kapanıyor. Kendi kendine vuracağım. Burada Türkçesini hatırlamadığım e, bitki biyolojisi bilgisi. Burada da ya bu bak mavi, gri su, yeşil su, ayak izi falan. Bu bak bu bilgiyi dünyaya atan yani bir toplantıda bir adam demiş böyle biz hani böyle böyle bilgiler, böyle bir şeyler, ayak izi, mayak izi yani bu adam bile bilmiyordur ya. Yani Zortingen deneme yayınları denemelerini böyle salak saçma denemelerinde anneni sikeyim telefon. <coughs> Pardon. Böyle gereksiz bilgi sorusu oluyor ya. Onların bile sorulmadığı böyle yani iğrenç saçma sapan müfredatta neden olduğu bilmediğim gereksiz bir bilgi. Onu bile duvar kağıdıma koymuşum. Telefon zaten bozuk. Şöyle ekranın sağ tarafı bak. Telefon kendi kendine, kendi kendine, kendi kendine ekranı kapanıyor, ben deliriyorum. Şimdi <laughs> özür dilerim. Ek- ekran zaten bozuk abi. Sağ tarafında kocaman bir çizgi var. Dokun, dokunduğumu da algılasa. Birader. Birader. Şifreye bir gireyim. Şimdi telefon göstereceğim. İçini göstereceğim. İçinde zaten bir şey yok. Bak şurada sapsarı bir çizgimiz var. Burada dokunduklarımı algılamıyor telefon. WhatsApp'ta mesela mesajı göndere basıyorum. Gönderemiyorum falan. Burası telefonun bizi karşılayan ekranı. Burası ikinci ekran. Burada on beş tane yayının yani video çözüm uygulaması var. Ve daha kötüsü bak. Daha kötüsü. Şuradaki bak. Ev işareti var ya. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Ana ekran demek. Abi. Ya telefon niye? Abi bak. Buradayken mesela buna basıyorsun, ana ekran açacak. Abi bu ne ya? Abi bu bu ne amına koyayım ya? Ya bak şunun şu şu görüntünün bir insanın aklına gelmesi bile yani benim tüylerimi ürpertiyor, altıma sıçırtıyor yani. Bu, ya böyle bir şey bak ya bu bunun hakkında düşünmek bile korkunç bir şey, tamam mı? Ve ben bu şeyi bir karar olarak uygulamışım. Ya gerçekten yani bir on ikinci sınıf senesinde neler yaşadığımı <sighs> bilmiyorum ya. O zamanlar çok normal geliyordu da şimdi bakınca gerçekten yani büyük travmalar yaşadığımı harbiden yani kabul ediyorum. Orada mikrofona bayağı elledim. Yani çarçurt sesler çıkmıştır.
Neyse abi böyle bir şey olamaz ya. Bu ne ya? Bu ne abi yani hangi hangi talebin arzı olarak böyle bir şey yaptım amına koyayım. Gerçekten anlamış değilim. Şimdi telefondaki uygulamaları göstereceğim. Bu abi. Telefonda tek oyun şu. E, telefonu aldığımda vardı yani. Ben de silmedim. Bu abi. Bu. Tek sosyal medya uygulaması da WhatsApp. Abi netlersen amına koyayım yani. Sanki yani uzaydan şeye getirdik. Şurada beş santim yaklaştırıyoruz. Aa hayır adamım. Bulanık bulanık şeyler. Salak saçma. Telefondaki uygulamalar bu ya. Yani WhatsApp'tan sonraki en sosyal uygulama e-okul ya da ne bileyim Denizli Büyükşehir Belediyesi uygulaması falan olabilir. Ki ben Denizli'de bile yaşamıyorum. Öyle saçma sapan bir şey. Galerimi göstereyim abi. Galerim. Galerim bu. Galerim full soru soru carçurt. Yani tamam ortasındayız ve size şunu göstermek istiyorum. Abi bu ne ya? Bak bu on birinci sınıfta öğretilen konu. Tamam, on birinci sınıfta öğretilen manyetizma konusu ve benim o konuya aldığım notlar. Ulan bu ekrandaki formüller fizik iki formüller amına koyayım. Bak on birinci sınıf, on ikinci sınıf, hazırlık, birinci sınıf, ikinci sınıf, tamam mı? Bu bu konunun öğretildiği zaman, bu ise bu konuda yani şu ekrandaki notları, bilgileri almam gereken zaman, tamam mı? Arada dört sene var. Yani siktimin konusu için, geçmişte öğrendiğim konu için gelecekten bilgi alıyorum ya. Bu kadar yani iğrenç bir şey olamaz. Ya bu formülleri hangi sikeyim ya? Bunlar Biot-Savart yasası falan böyle. İğrenç iğrenç. Abi kafama yatmıyordu. Bir türlü anlamıyordum bu formüller nereden geliyor falan diyordum. En sonunda yani düştüm duruma bak. Bu ne abi? Netlesin amına koyayım. Tövbeler olsun ya. Yani hiçbir insanın başına gelmemesi gereken korkunç şeyler. Zaten full ders notu. Not, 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 soru, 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 ders notu, ders notu, ders notu, soru, soru. Arada böyle salak saçma resimler geliyor olabilir. Yani aşırı korkunç bir şey ya. Artık Mayıs'ta falanız. Bu ne lan? Aşırı uzun bir mesaj gördüm. Random. Bu ne abi? Haziran. dört Haziran. Ya dört hala babaannem falan aramış yani. Birader bu ne ya? Lan altı Haziran ben hala Y K S'ye girdiğim yer amına koyayım. Ya bu kadar korkunç bir şey olmaz. Burada abim falan var. Birader bu ne ya? Bu ne ya? Abi iki gün sonra sınava gireceksin. Hala soru çözüyorum. Bayağı korkunç bir durum. Bak yedi Haziran sosyal denemesi. <laughs> Ertesi gün, ertesi gün sınava girdim amına koyayım. Yani, ya bir gün sonra Sikiyim ya. Gerçekten korkunç şeyler. Sadece bu da değil. Ben aynı zamanda on ikinci sınıfta bile tuşlu telefon kullandım böyle. Sürekli bu telefonla o tuşlu telefon arasında dönüp duruyordum. Ya çünkü abi tuşlu da kalamıyorum. Hani kalmak isterdim. Zaten Instagram'a girdiğim falan yok. Hani sadece WhatsApp'tan geziyordum. Yani ama yani ders videosu falan izlemem gerekiyordu bu. Az önce gösterdiğim garip garip formülleri falan öğrendiğim yerler. Ama hani harbiden aşırı korkunç ya. Yani şu an o zamanlar çok normal geliyordu da şimdi bakınca gerçekten hani içinde bulduğum mentalite çok yırtıcı, vahşi bir mentaliteydi. Öyle yani bayağı geri dönmek istemediğim zamanlar ya. Anasını sikeyim. Neyse hani artık neredeyse hatırlamadığım derecede böyle travmatik bir tepkiyle unutulmuş zamanlar. Ve yani bayağı memnunum ama ya. Şu an bulunduğum üniversite, okuduğum bölüm falan. Allah kahretsin yani. Harbiden. Abi bu ne oğlum? Tövbeler olsun. Tövbeler olsun. <sighs> Şu an gözümde flashbackler falan patlıyor. O yüzden yani bilmiyorum. Bu ne bu? Şu ne? <laughs> Lan logaritma sorusu A Y T'deki. <laughs> Ben bunu çözdüm la. Ya, benim Y K S sonucu var mı acaba burada ya? Bir saniye. Yokmuş ya buradaki. Yok tabii. Ne olacak? Öyle yani. Böyle bir telefon. Vay amına koyayım. Bayağı geçmişe döndüm. Son videonun son iki dakikasında hiçbir şey göstermedim. Sadece vay amına falan dediğimi biliyorum. Özür dilerim. Ama öyle ya. Böyle bir durum. Öyle yani. Gösterecek başka bir şey yok. Bomboş telefon. Full soru falan dolu. Neyse diyeceklerim bu kadar abi. Göstereceklerim de bu kadar. sekiz dakika oldu. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum abi. Bay bay diyorum. Yani diyecek başka bir şeyim yok. Tam sekiz dakika oldu, kapatacağım videoyu. Hadi siktir git, bay bay.